ERP'ye geçtikten sonra maliyetlerinizi test etme aşamasında neler yaşadınız, neler gelişti?
Maliyet noktasında daha değil. Maliyet noktasında biz çünkü komple bir sistemi bir oturtalım dedik.
Hı hı.
Ve daha maliyete geçmeden bir çalıştıralım dedik olduğu gibi.
Geçme.
İşte özellikle bu envanter döneminde stokları olduğu gibi yeniden sıfırladık ve onu bir test etmeye başladık. Her şey yolunda gidiyor mu gitmiyor mu diye.
Hı hı.
Çünkü hani dediğim gibi ERP bir şirket kültürüdür aynı zamanda ve biz şirket kültüründe de bir takım değişiklikler yapıyoruz ister istemez.
Hı hı.
Hani belirli süreçlerden geçerken. Maliyet noktasında biz, hatta bu sabah toplantımız vardı yine onunla alakalı. Maliyet noktasında adım adım ilerlemeye başladık. Yani fiili maliyetler noktasında bir takım veri girişleri, işte altyapı çalışmalarını yapıyoruz şu anda.
Hı hı.
Bununla ilgili ilerleyen süreçte devam edeceğiz. Ama Freedom'un bana ilk etapta şu anda yardımı benim müşteri memnuniyeti oldu. Ve iade oranlarındaki azalma oldu. Özellikle hani dediğim gibi benim çok fazla detayım var. Bu detaylardaki iletişim sıkıntısından kaynaklanan iadelerim oluyordu. Bunlar tamamen ortadan kalktı. Yani tabii yine bir insan hata yaparsa, özellikle <laughs> yapmak isterse bunu yapacaktır ama o konuda ben özellikle ciddi bir geri dönüş oldu.